Bugün kırtasiye alışverişi yapmak için şehir değiştirdim ve İzmir'e geldim. Şimdi İzmir'de bir kırtasiye turu yapacağız. Ben daha önce İzmir'e gelmiştim ama hiç böyle kapsamlı gezmemiştim. Hiçbir yeri tam olarak bilmediğim için navigasyona kırtasiye yazdım ve önüme ilk çıkana giriyorum. Burası bir hobi sanat kırtasiye, bu yüzden daha çok sanat ürünleri var. Akrilik boya ve tuval gibi şeyler yoğunlukta olduğu için ben de İstanbul'a götüremeyeceğim için daha küçük şeylere baktım. İki tane defter buldum, bir tane de pastel boya buldum ve bu kırtasiyeden çıkıyoruz. Şimdi tekrardan konuma kırtasiye yazdım ve bu sefer farklı bir yere geldik. Buraya inanamadım çünkü o kadar güzel şeyler vardı ki çok sayıda kalem vardı. Burada size kalem standlarını çekiyorum. Burada gerçekten çıldırdım ve her şeyi almaya çalıştım. Marker kalemden tutun kırtasiyeye dair her şey vardı ve bir sürü şey aldım. Aslında hızlıca alacaklarımı almaya çalıştım çünkü uzun süre kaldıkça her şeyi alasım geldi. Bu yüzden hızlıca alışverişimi yapıp çıktım. Yaptığım kırtasiye alışverişini bir sonraki videoda göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve İzmir çok sıcak.